Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim. Bir Zula videosuna daha karşınızdayız arkadaşlar. Ekip çok sağlam, efsane bir ekiple birlikte giriyoruz. Masamızda Yunus var bir kere. Ondan bir liderlik bekliyorum.
Jogo Bonito.
Jogo Bonito. Tabi efsane yayıncı Zula Tıbır'ımız Fırat da burada, Teyas arkadaşlar. Sefa ve Kadir. Beşimiz birlikte rekabet giriyoruz Safranbolu haritasında. Şunu da bir her <laughs>
Kadir Gey de burada.
<laughs>
Kadir. Gamer Kadir. Arkadaşlar benim bir beş yüz abone yapın bak, her videoda söylüyorum bunu. Artık dilenciliğe döndü iş ya.
Ya harbiden şu adam bir beş yüz olsun ya.
Vallahi billahi ya, Allah cezasını vermesin ya.
Harbiden olsun artık, sıkıldım ya.
beş yüz demekten sıkıldım, bin diyeyim artık ya.
Adamın parası aktifleşti ya, ilk parayı ben gönderdim amına.
Vallahi billahi kardeşim, ilk paramı senden aldım. Fotoğrafını çekeceğim onun.
Vay be.
YouTube'dan ilk paramı <laughs> Sefa gönderdi.
Ya Sefa bir siktir git. Sanki öküz mü başladın, elli lira attın amına koyayım ya.
Ne yapıyorsun sen hiç
Ne olacak oğlum?
Abi elli lira elli lira olarak gelmiyor bu arada
donda atmadın.
Amına koyayım fakiri.
ama siz bilirsiniz.
Kaç para olarak geliyor ya?
Kaç geliyor?
altı çarpı beş otuz otuz lira geliyor.
Vergi mi kesiyor? Hayırdır?
İşte aynen vergi kesiyor. otuz lira sana YouTube'dan yatan. yüzde on beşini de e, şey kesecek. Devlet baba <laughs> kesecek.
sekiz lira alıyor zaten seni.
Lan oğlum YouTube
Nasıl oluyor lan?
Ondan sonra bitti para.
YouTube beni keşfete meşfete düşürmüyor, bir de benden para mı kesiyor şerefsiz ya?
Yapacak bir şey yok.
Utanması da yok ya.
Bomba bölgelerini koru.
Utanmazlar lan.
Mit, mitteyim.
Ben kısa abi her zamanki gibi.
Ben B'ye geçiyorum.
Oğlum a- acayip oyun donuyor.
Şu an bende henüz bir şey yok.
B temiz.
Şokoleye bak lan. Alt tünel var.
Öldü.
Ben de ölüyordum az daha pombadan.
Bu da uzunda.
Adam görmedik arkadaş.
Ben de görmedim.
Double door.
Zula kazandı.
Arkadaş yamyam gibisiniz. Bir tane de bana bırak.
Şu bizdeki beşincinin ismi ne la?
Bomba bölgelerini koru.
Kimin?
Oyun D C'deki.
Yunus.
Trabzon ne? <chuckles>
Yunus mu ha?
Aha.
Yunus Yunus.
Oğlum Yunus'un sesi çıkmıyor ya.
Bir zamanlar çok konuşmuş. Faydasını görmemiş.
O yüzden konuşmuyorum.
Ha. Oğlum Yunus senin nasıl sesin var oğlum öyle?
Ben
<laughs> Kadir sen yeni mi tanışıyorsun Yunus'la?
Ha. Kanka B temiz.
<laughs> Nasıl Yunus lan?
Uzun uzun.
Her duyan bize.
Kendi bahsediyor.
Ha B'den attı bana. B düştü, B düştü, B düştü.
Ne diyorsun ya?
Bordo bereli adam ha.
Nasıl oluyor ya?
Geçti biri site.
Bana güvenmeyin ha, otuz canım var.
Abi beni bloklama.
Biri kendi base otopark.
Bir kişi kaldı.
Otopark bu.
Gidin gidin ölün.
Otopark.
Hani abi otopark? Gördüm sağda
Otoparkta koşuyor.
Aa mitte mitte
sağda sağda galiba.
Koşaydı koşaydı.
mitte mitte. Mitte mitte B'ye giriyor.
Adam bitti abi.
B'ye girdi. B'ye girdi.
Abi beni bloklamayın artık.
Oo. Oo. Oğlum adamın canı var.
Beni orada blokluyor, blo blokluyorsun. Beni orada blokluyorsun Fırat.
Abi ben sola çekildim. Neyse dur oynasın bir ve bir.
kırk elli canı var ha.
Bomba içi ya. Kuruyor. Kapı gitseydin ki. Helal.
Öyle.
Zula kazandı.
Aman ya Rabbim.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar Fırat bloklamasaydı alırdım da orada.
Oğlum.
Ya geç o işleri.
<laughs>
Adamı pik attım sağa solda mı diye baktım arkadan arkadan ittiriyor.
Ben de piki attım.
Evet, Fırat milleti blokluyor. Ben hiç bir tane adam gördüm ha oyun boyunca valla.
Oğlum şimdi de iki tane kaldı zaten. Onları da göremeyeceğiz ama.
Ya B gelmiyor ki, bir kere geldi.
Double door, double door, double door, double door.
Hele şükür Fırat öldü de adam göreceğiz.
Lan oğlum çöpte çöpte çöp.
Bir bir uzun bir çöp.
Canı da azaldı.
Bir kişi kaldı.
Info.
Bu da uzundaydı uzun.
Ben tutuyorum uzunu. Şey arkadan.
Nasıl arkadan? Ha.
Yahu Kamil bir öğrenemedin arkadan da işte. Buradan kaçamaz.
Snip mi bu?
Bomba attı.
Bilmiyorum.
Taarruz, taarruz, taarruz.
Ay.
Geliyor uzuna doğru koş.
Oo.
Ben biliyorum ya. İçime doğdu ya. Tam kap.
Dön dön dön.
Kadir hızlı gir. Uzundan niye girmedin lan?
Kadir hızlı gir.
Sarı kutu.
Gördü.
Sarısı aşağı atla.
Gördün adam. Fıçı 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 fıçı.
Sen de çek Mustafa, sen de çek.
Attım iki yüz tane.
Aa.
Attım attım attım.
Helal.
Zula kazandı.
Yedi benden sağlam.
Jogo Bonito.
Bomba bölgelerini koru.
Ben abi uzun koşuyorum.
Koş attım onu.
Lan bu ne ya?
Bomba gelme.
Direkt saldır abi bak geri durma direkt ölürsün bak. Gir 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 gir.
Lan!
Ama ben seni uyardım.
Ben şunu değiştireyim ya.
Beyler beyler kısadan girdiler.
Kim girdi oğlum? Yunus kısa da.
Öldüm ben abi.
O elektrik direği Sefa.
Ben öldüm.
Ha siktir.
Geliyor kısa. Bir tane daha var.
Bomba kuruldu.
Ay.
Ya nasıl tek yemiyorsun oğlum? Nereye vurdum ben seni tek yemiyorsun?
Hayalarından vurdun adamı çünkü.
Trabzonlu Yunus mu?
Yok.
Benim abi ben.
Hayır be Teat, Fırat.
Ha.
Ne yapıyorsun lan? Fırat yeni bir şey deniyor.
Çok güzel bomba.
C beş var sandım da C beş yok.
<laughs>
<laughs> C beş yok.
Gladio kazandı.
sekiz canı kalmış lan adamın. Lan oğlum ilkeli aldınız, ne çöp kalk yapıyorsunuz lan.
Bomba bölgelerini koru.
Eli de ısıtmadan girdik.
Abi beni vurduktan sonra başladılar zaten ilk elden.
Vay yavşaklar.
Oğlum Kadir benim şeyim bitti ha.
B.
Sisim bitti.
Bana ne abi, oyunun sisini al. Ne yapayım sana sis mi alayım şimdi? B'yi bastılar.
Kız.
B bir, B bir.
Ay ya.
Geri gitti, geri gitti, geri gitti. Sefa B'ye koş.
Abi çekil artık, çekil dibimden.
Senin yüzünden bomba yedim Fırat.
Çekil.
Mid düştü.
Mid düştü abi.
Tam kafadan.
Fırat beni kovalıyorlar, neredesin?
Ben gittim be abi, ne işin var orada? Sen beni bloklayıp duruyorsun.
Ben.
Kırmızı şapkalının canı az.
B, B'de bir kişi var.
Fırat. Arkandayım gene dedim, öldüm. <laughs>
Benim B'de mi?
Kapı bakıyor.
Fırat. Birisinin üç canı mı ne var ha?
Valla benim de on altı canım.
Yunus oradan vuramazsın.
Yeşil.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Fırat da bu hayatı şans eseri yaşıyor.
Aa kapı kapı kapı.
Bomba kuruldu.
Ölürse de kime kalmış?
Glock, Glock, Glock oyna. Ona gerek yok.
Aa vur lan onu.
Ah siktir be.
Vur lan onu. <laughs>
Oo!
Ya iki canı var diyorum da ya.
Gladio kazandı.
Glock'luk işi var.
Lan onun da on üç canı var. İkisinde birer mermilik
Bomba
Ölmedi abi.
işi var.
bölgelerini koru.
Ya işte ben vuramadım ki abi.
Rezillik. Ben kısama geri dönüyorum abi. Beni ellemeyin.
Uzun.
Ulan oğlum ne oldu? Sıkıştım kaldım. Bu traktör önünde kim? Aha.
Uzun.
Uzun geldi.
Sol. Çukur.
Neyse şokella orada. Ulan bıçağım gitti be.
B temiz.
Ulan bıçak atacaktım uzun dediniz.
B temiz.
Sağda. Helal.
Sefa mid. Sefa mid ne durumda?
Ne miti oğlum?
Kanka mitte yokum ben. Dur döndüm şimdi mitte dönüyorum.
Ya sığır çıkıyorum bari söyle da. Dur sen orada boş ver ayı mayı.
Dön.
Siktir.
Uzun.
Aa, A dön Sefa.
Girdi mi?
Sefa A dön.
Girdi. Girdi.
Girdi dön.
İki kişi tam kafadan.
Helal. Uzun bir tane daha.
Ya. Kısa geldi kısa.
Kısa. Çağ.
Bek.
Ya boku yedik abi.
Uzun biri vardır. Oyna bence.
Bomba kuruldu.
Bırak şimdi alayına gider.
Abi onun
Şimdi adam seni alıp balayına gidecek, haberin yok.
Biri alem.
Aha.
Gladio kazandı.
Gittin mi? <laughs> Gittin mi kardeşim?
Bekliyor zaten. Kanka on üç can.
Balayına.
Bomba bölgelerini koru.
Abi ben kısadan uzun bakarken kimsenin uzun bakmasına gerek yok. Ben kısa baksanız yeter bana. Bak kısa gelmese tutacaktım uzunu.
Mid hele.
Kısa var. Kısa var.
Hay amına koyayım, kısaya dönüyoruz şimdi.
Canım iki.
Abi adamlar geçirmiyor ki bizi kısaya. Arka
Gelmeyin abi kısaya. Niye geliyorsunuz ki? Bey tutun yeterli. Düşmedi ki kısadaki.
Aynen. Ama düşebilirim, iki canım var. Şu anda hayata tutunmaya çalışıyorum. Az sonra bitkisel hayata girebilirim.
Koşuyorlar cami önü.
Kadir neredesin?
Tüneldeyim, alt tüneldeyim.
yetmiş yedi kısa geliyor Kadir. Vur onu. Helal.
Siktir be. Kısaya çıkıyor kanka.
Selam aleyküm.
Abi ya. Abi
Aleyküm selam. Kısa var. Kısa başlı da var.
Abi bekliyor hep arkada cam önünde ya. Kısa iki kişi geliyor.
kısa kısa.
Kısa iki kişi.
H'ye basma oğlum.
Kanka kısadakini alman gerekiyor.
Bunun daha götü yemez gelmeye bu kill'den sonra.
Murat, Murat da yani adamlar.
Ne oynuyor ben anlamadım. Acayip oynuyor ya.
Bir durun abi. Bu B'ye gidecek kesin ya.
Bomba kuruldu.
Sessizlik. Buna kimse attı mı hiç?
Yo, Sefa solda galiba.
Bir yerden attı, dur.
Buradan attı. Anana kapı geldi.
Nasıl siktir be.
Gladio kazandı.
Ses vermedi ya.
Gördüm adamı sonra kapıya doğru yürümüş.
Bomba bölgelerini koru.
İyi iyi güzel.
Bu da niye ikili bomba takılı ki? Ben onu anlamadım.
C dört takaydın.
Ben abi görmedim ki. Hesap benim değil ki.
Ya Sefa.
He.
Peki bari middeyim B'deyim de bari ya.
Bence girme oraya ölürsün. Demedim.
Demedim mi? Deme demedim mi? Yunus sana söylemedim mi?
Mid bende.
Gitme Double Door'a, ölürsün. Demedim mi?
Mid temiz.
Kafa yedim lan. Kısa geliyor, canı gene yok. Bir asist daha yazar haneme.
Cami önü var. Ya Allah kahretsin ya.
Kısa geliyor.
Kısa kısa. Sefa
Yok ben atma.
Oğlum biz oraya geçeceğiz.
<laughs>
Ananı sikeyim var ya, acayip saldırılar ya.
Şu silahı da şu silahı da takma kanka. Aptal bir silah.
Hah, götünden vurdu onu. Birinin canı çok az.
Glock kullan.
Bomba kuruldu.
Mid'de canı çok az. Sağdaydı, dikkat et. Tamam, o öldü.
Sağında kanka bu kardeş.
Abi nasıl sağımda
Aa,
Gladio kazandı.
abi?
Yan
bu ikisi orada değil miydi lan?
Oğlum.
yanlış infolar vermeyin.
Bomba bölgelerini koru.
Gerçi oradan geleceğini tahmin edemezdik ama.
Ya abi oradan olsa da olmasa da fark etmiyor ki.
Aynen.
Sonuçta her türlü ölecektim. Adam arkadan bırak arkasıydı bomba.
Ben kısa bakıyorum abi.
Geldi kısa.
Daha gelemez.
Bir tane daha geldi.
O cami önü var Kamil.
Daha gelemez.
İki kişi tam kafadan.
Kamil cami önü.
Bir tane daha var kısa.
Var var. Şimdi gidip şu merdiven altına atlasam gelir mi? Gelirse beni çok rahat vurur. Ama gelmezse de ben onu çok rahat vururum. yedi yedi kısa yedi. Sektir lan.
Üç kişi.
Hayırdır oğlum?
Yunus'cum mit niye bakıyorsun ki? Adam sinip tutuyor. Mit gitmeyeceksin abi.
Babalarını aldım ya. Babalarını aldım, babalarını.
Bak atam atıyor bir yerden atıyor.
Abi uzun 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 uzun.
Abi ben girip ölmedim ki adam
Kısa dönün. Kısa bakın.
Ah al işte abi ya.
geldi benim oraya kadar.
Kısa mı?
Cami önü.
Cami önü ve
Biri önünde, trak arkasında.
Kısa gelmesin.
O da orada, o da orada, o da orada, o da orada.
Kasap. Bir kişi kaldı.
O ikisi uzun, iki uzun. Geçti sarı.
Lan atlayamadım.
bomba da bomba da Kamil.
Ananı avradını. Sefa çabuk girmen lazım.
Solunda Sefa dikkat et.
Tek başınasın.
Abi nasıl ses kasıyor amına koyayım ya.
Abi zıplaya zıplaya gidiyorsun tavşan gibi, nasıl kasmasın?
Ya gidiyorum da nasıl kulaklık var abi bunlarda?
Bomba kuruldu.
Oros, Sefa orospu olacakmış tavşan olmuş.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Sağda, sağ, sağ. Aynen orada sarıda.
Kanka açıktasın Kamil.
Yapacak bir şey yok.
Gördü seni.
Duydun, duydun abi.
Gladio kazandı.
Evet.
Abi burada açıkta durmayacaksın.
O üç sıfırdan altı geldi.
Ya Kamil oynamayı bilmiyor ya.
Kanka ben aşağı atlayamadım orada. Nereye takıldıysam. Yap yap o hareketi yap. Şimdi o sana hareketi yediriyor.
Bombayı kur ve patlat.
Abi hep beraber B'ye giriyoruz şimdi. Hadi bakayım.
Patlarız.
Bir yerin ağzında bizi boğarlar.
Bu kadar sniper'ın olduğu yerde oynanmaz be.
Sisleyin abi. Smoklamadan girmeyin.
Helal. Gir gir B'ye gir B'ye gir B'ye gir.
Gir B'ye, gir B'ye.
İkisi paket.
Sefa çok ses veriyorsun. Bir City geldi.
Yunus temiz temiz. Sakın bakma sinip bakıyor.
Sen bıçak mı atmıştınız oğlum bizim adama?
Temiz iş.
İntikam alındı. Devam.
Yunus niye kurmuyorsun bombayı Yunus?
Bomba kuruldu.
Heh.
Vurdum ya.
Tünele dikkat.
Oo, iki kişi City.
İki kişi dikkat.
İki City.
Kamil sakın bakma. Kamil seni tutuyor, bakma.
Şu an kaldım mecbur.
Kamil abi bekle, sen kendini kapat, ben elleyeceğim, bekle. Kanka kendini kapat kapat.
Kapattım.
Kanka sana bakıyor.
Bir kişi kaldı.
Çık şimdi git vur Citroen abi.
Kanka dikkat et.
Astır lan.
Ama söylüyorum. Söylüyorum abi. Çok fena seni tutuyor.
Orada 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 orada. Yunus orada.
Yunus dikkat et.
Ne oluyor lan?
Sağda.
E şeyi Fırat'a attı mı? Ne yaptı? Yok.
Çık buraya. üç saniye kaldı. Helal.
ZULA kazandı.
Uş.
Çok kötü patladı ama.
Uş.
Oğlum nasıl kullanıyorlar bu silahı ya?
Bombayı kur ve patlat.
Öyle. Az önce dediğin gibi.
Bunun olayı ne bu silahın ya?
Bir olayı yok. İyi oynarsan oyna.
Az önce B'yi düşüreni alnından öpüyor.
Ayağından vurdum. Bir tek yemedi. Ayaktan yedi, öldü.
O A sinip. Sefa A sinip.
Kaçalım o zaman, hiç gerek yok.
Helal lan Yunus. Geliyorum bekle.
Neresi düştü?
B düştü B.
Geldi Sefa.
Lan oğlum adam var, ne yapıyorsun manyak herif? Ya Kadir sen manyak mısın?
Bomba kuruldu.
Sana doğru döndüm, adam geldi.
Benim önümü niye...
Kamil abi kal orada. Tünel dikkat.
Mecbur kalacağım. City var. Helal.
Kendini hiç gösterme. Bırak bana odaklansınlar.
Tamam. İkisi de mi orada?
Tamam, bana odaklanacaklar.
Bana sadece onu söyleyin.
Tamam, ikisi de burada. İkisi de burada.
Heh tamam.
Ben ses vereceğim, sana odaklanacaklar.
Kısa gelmez.
Bir kişi kaldı.
Bir tane daha var Kamil.
Helal.
ZULA kazandı.
Kısa gelmesin de ipne. Ne oldu lan? Atın cinsel organları.
Bombayı kur ve patlat.
A mı gidelim B mi? A gidelim.
Ya nereye gitsek sanki adam vuruyoruz. Manyak. üç adam vurmuşuz, beş adam vurmuşuz. <laughs> Nasıl olsa Fırat, Rıfat oynuyor.
Uzun var. Uzun var. Rıfat değil lan. Adamın adını bari doğru söyle.
Fırat işte, Fırat, Fırat.
Sefa adam var Sefa.
Uzundaki bomba yedi benden ha.
Geliyor herhalde.
Geldi. Tara.
Abi rezillik ya. Adam vuramadım amına koyayım ya.
Hızlı gitti çünkü. Bir daha gelmez. Mit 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 mit.
Oyna be abi. B oynayalım gel. Gel gel gel. Aa kapı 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 arkan.
Ananı satayım.
Yunus vur şunu.
Helal, B oynayın.
Ha.
B oynayın. B oynayın. Beraber oynayın. Tek tek değil.
Fırat orada ödümü patlattın. Ödüm götümden çıktı ya.
Abi gitsene tünelden. on üç canım var zaten.
Gel B'ye girelim dedim, peşinden <laughs> geliyorum.
Neyin peşindesin?
Dedim belki bloklarım Fırat'ı.
<laughs> Kur kur kur. on üç canı var bizimkinin, kur.
Sefa sen öyle kal, öyle kal. Pozisyonu bozmasaydın.
Ben mavideyim.
Oyun sende, bizimkinin on üç canı.
Bomba kuruldu.
Sakın bakmayın.
Tünel dikkat. Bence havuzdan arkaya geçip tünel bak.
Sen havuzdan arkaya geç ancan Yunus.
Bizimki kapıyı al.
Kapı ve kırık bakıyor zaten. Dur. Mit var.
Mid. Oradan kapıyı kestin, kırı da bizimki aldı.
Sen kırığa bak.
Ses var kapı galiba.
Sen kırığa bak Sefa.
Aynen böyle iyisin.
Kapı geliyor.
Kırık kırık kırık.
Kırık çıktı. Atladı aşağı.
Gösterme gösterme çık.
Çektin tabancanı.
Helal.
Helal lan sana.
Zula kazandı.
Ya hem organize yapıyoruz.
Çözdü çözdü iş.
Bombayı kur ve patlat.
Ee, Yunus.
Abi B gidin. A'ya niye gidip ölüyorsunuz ya? Gidin bari B'de ölün.
Yunus seninle oynuyor oynuyor bir şeyler öğrenmiş ya.
Girmiyoruz ki ya bayağıdır. O yeni doğular bulmuş kendini. Mid kapı mid kapı. Tam B'den bir düştü.
Aa mid kapı girdi, alt tünel alt tünel.
Gene B patlarız bak.
Öldü alt tünel.
Bebeğe kapı ama.
Yakın uzak.
Bir dakika. Kanka solunda.
Abi nasıl B kapı? Adam soldan çıktı. Dört canım kaldı.
Şokella kaç.
Koşuyor da kanka.
Ölme be Sefa abi.
Sefa kısadan girebilir misin? Fırat da uzundan girse.
Vallahi
Bence sen kısa zıpla çık abi. Boş ver midi boy öyle lan sana.
Helal olsun.
Sefa mid solunda adam vardı ha.
Kısa çık abi.
Çık kısa çık.
Boş ver midi.
Uzun gir. Fırat uzun gir sen de. Biri B'de.
Dur abi dur dur.
Gösterme.
Dört canım var adamın götünden ayrılmayacak.
Gösterme Sefa gösterme.
Site var mı? Bak bakayım.
Yok gibi.
vallahi şu an kimse yok.
Var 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 Sefa solunda.
Kaç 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 kaç. Bıçakla kaç.
Abi bana niye kaçıyorsun? Zaten canım yok.
Aa, adam önümde kaldı ya.
<laughs>
<laughs>
Sizin oynayacağınız oyuna ben.
Zaten canım yok. Bana kaçıyor.
Bombayı kur ve patlat.
Biri, bir ihtimal Fırat'a sığındı.
Fırat uzun gidecek. Ben uzun gidiyorum abi.
Deneyin abi.
Bombalayın abi. Bombalamadan girmeyin. Yemedi.
Abi şuraya smoke atar mısın?
Yok ki.
Ya bu da hep kapı arkası pusuyor be.
Fırat bir sinip var ha.
Tamam.
Durun abi, kısa geliyorum yavaşça.
Tamam.
Mid kapı var.
Gir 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 gir.
Oo, alt tünel kısaya çıkıyor.
Nijerya.
Kısaya çıkıyor.
İki.
Öldü kısa. Kur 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 kur.
Fırat uzuna git.
Dedim
Fırat uzuna git. Fırat uzuna git.
Dur abi bir saniye bir saniye bir saniye.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı.
Nasıl vuramadım oğlum seni? Manyak mısın çocuk? Sal beni. Si- Mid, mid kapı. Tamam göstermeyin oyun size.
Nerede?
Dur kısa.
Adam mid mid.
yok.
Yok yok mid değil.
Buraya yat, buraya yat. İnan ya inan diyorum. Oğlum ne yapıyorsun ya?
Durun. Bir durun, ses kasacağım. Mid'de galiba Kadir, City gelebilir ha. Uzunda mısın sen?
Sen bassana. C T R L'ye bas, kendini gösterme. Bombayı çözemem.
Lan girmiş adam sayta. Gösterme gösterme gösterme.
Gösterme gösterme.
Onsa geliyor.
Abi süre bitti, göster.
Lan çöksene, kafa yiyeceksin.
Tamam bas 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 bas. Ölsem bile kârdır. Helal.
Ben de bombayı tutuyorum ha. Benim derdim bomba.
Abi.
Ya sokayım bombana oğlum.
Zula kazandı.
Des
Düzgün bir yere pussan uzundan giremez adam.
O eşek oynamayı bilseydi sol taraftan sıkıp seni öldürürdü. Bilmiyordu eşek.
ya deseydiniz girdi diye ben de alta bakıyorum.
Bombayı kur ve patlat.
Ha ben bombayı tutarım. Gerisi benim umurumda olmaz.
Uzun yemedi.
Bir oynuyorum.
Uzun niye gitmedi? <laughs>
Kadir git buradan, git git hadi buraya sal. B'ye dönün abi. B'den bir kişi düştü.
Mid kapı, midde var. Midde var Kadir.
Helal, B girin.
Aldı.
B girin abi hızlıca.
Abi doğduğu yerde, doğduğu yerde.
İkisi de mi?
Bilmiyorum. Bak kanka ateş ediyor bana.
Sarı kutu biri. Biri sarı kutu. Ya pezevenk oyun bitmiş sarı da ne işin var?
Bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
Lan yedi benden. Ya siktir git. Şunları bir yaralım da çok kalk göstereceğim ben size.
Rehavete kapılmayın abi. üçe tek.
Nerede adam?
Adam City City. Taraya taraya bile çıksan vurursun adam.
Ben
Aa vuramadım.
Göstermeyin.
Geliyor.
kırık bende.
Geliyor Kadir, saklan.
Oğlum ne oluyor?
Kadir ne yapıyorsun? Bir yere çok.
Saklan abi. Gösterme. Saklan.
Kadir on saniye.
Geliyor. Girdi.
Helal. Bas abi bas bas. Ölsen de problem. Helal.
Bir el daha abi.
Zula kazandı.
İki el Allah bereket versin. <laughs>
Bombayı kur ve patlat.
Sefa sekiz adam vurdu. Daha bir faydasını göremedi. Kadir altı adamla iki el aldı.
Kanka ben bombayı kurarız. Beklerim abi, ben gitmem. Benim umurumda olmaz.
Uzun yemedi gene.
Öldüm öldüm Kamil öldüm. O kapıda kapıda A kapı A kapı Sefa. Sefa.
A kapı ki oluyor.
Yunus A kapı.
Mid kapı var. Mid kapı var. Helal.
Ya tünel gelmiş. O...
Mid.
B bir kişi var.
Ama mid kapı dedim da. A'da iki kişi var.
Ben Kamil.
Ha.
Kalabalık. A iki kişi var.
Aa sarı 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 sarı.
Sefa. Sefa gitme gitme. B oynayın.
Sarı sarı abi gördü seni Sefa abi gördü seni.
Gördüm gördüm. Ben de gördüm de alır beni.
O da seni gördü. <laughs> Alır beni.
Kamil.
Görüşüyoruz karşılıklı.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Aa bir
Sarı sarı sarı.
Oo.
Tamam B boş B boş B boş B boş.
Ya sektir git ya.
Bence L'den baktım vurdun adamı.
Sağında sağında sağında.
Top Yunus'ta.
Ya abi nasıl kafa yedim bir anda ya? Helal.
Helal lan sana.
Oo,
Zula
Güvenlik
Ay!
Yunus bot.
kazandı.
Ay!
lan.
Ay erkek.
Bombayı kur ve patlat.
<laughs>
Oğlum bu Yunus konuşmuyor. Niye la hiç?
Dıldır şaklıklar.
Konuşursa kimliği ortaya çıkacak konuşursa.
Ne diyorsun abi?
Ha, niye lan? Başka kimliği mi varmış?
Bizi bizi erkek diye yiyor.
Tam
Olsun.
Müsait değildir belki, belli olmaz.
kafadan.
Bize erkeklik yapıyor.
Uzun uzun geçtin mi lan Kadir?
Ulan koşa koşa öldürttün lan beni. Sen nasıl öldün lan?
Kısayı bombalıyorlar, gelmeyin.
Gelmeyin tamam. Mid'e döndüm.
Abi B'de biri var.
Aldım bir.
İki kişi. Kelle avcısı.
Biri L'de, biri L'de, biri L'de.
B, B, B aşağıda teker teker altmış.
B'de canı bir lan, canı bir.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Helal B'de bu, B, B, B.
Ah götünü. Tövbe estağfurullah, küfür ettiriyordu beni az daha.
Kapı kapı kapı.
Kapı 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 kapı.
Ne kapı?
Ne kapısı lan?
Top kapı mı?
Kapı kapı kapı. Evet.
Kadir kısaya pustum.
Mid'e geliyor.
Bomba kuruldu.
Uzuna koş. Uzuna koş, uzuna.
İnşallah ölmeyiz.
Kısa geliyor kısa.
Kasap. Tam ZULA kazandı.
Helal elinize sağlık.
Oh, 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 oh.
Neyse bana gerek kalmaz.
Duvar mı
Maçı
Ha,
yapıyordunuz lan siz?
kazandı.
ha gördün mü? Al, al sana duvar.
Yarıklar.
Duvar yapın duvar.
Oh ben yaptım, yapıştırdım kanka.
Gördün mü duvarı?
Dedi benden.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
El...
<laughs>
Vallahi elinize sağlık ya. Aa, yirmi dört saatlik M dört altmış sekiz verdi. Zaten bende sınırsız yoktu, sağ olasın.
Dayı mesaj atmış ya.
Aa bana da öyle verdi yirmi dört saatlik.
Bir günlükte alyen verdi.
İyi vermiş.
Susturucu.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Fırat Teyaz taşıdı takımı. Yunus da güzel oynadı. Kadir en kötümüz iki el aldırdı. Sefa ortalarda işte. İdare etti bizi.
Yok bu Yunus'ta bir şey var ha. Bu Yunus kız mı erkek mi onu anlayamadım ben şimdi. Kız sen
Erkek
Anlayamazsın Kadir.
kızsın.
abi erkek. on üç yaşında ya da. O yüzden çok konuşamıyor. Ailesi sıkıntı çıkardı.
O nasıl ses abi? <chuckles>
<laughs> on üç abi işte, ne yapacak?
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar.
Sesimi niye beğenmediniz ya?
Sesini neyse.
Hı.
Ee, <laughs> videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalda abone olup beğeni atmayı unutmayın.